Bugün sizlerle taş kışkırtma. Nereden geliyor ya ses? Geç oraya. Geç dedim. Geç. Geç, geç, geç. Ne yapıyorsun? Ben kamerayı güzelce ayarlamıştım. Ben sanki seni uçurdum. Kameraya geç. Merhaba arkadaşlar diye vlog çekiyorum. Gel. Merhaba arkadaşlar.
Ben bunları okuyacağım.
Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz. Ver şunu. Ben hemen geliyorum.
Elif nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu dersin? İyi çalış tamam dersini. Hadi bakayım. Aferin kızıma, bir de çalış. Elif nasıl gidiyor? İyi gidiyor
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Otay. Bugün arkadaşlar kardeşim yani ablam ile ilk defa PKX'de oynayacağız ve o da ilk defa arkadaşlar yanında PKX'de oynayacak.
Nerede? Ablam ile. Kardeşim.
Merhaba demek ister
Al. Al bunu. Hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim.
Bugün ilk defa PKX'de oynayacağım. Çok heyecanlıyım.
Nere?
O zaman başlayalım mı? Evet, başlayalım.
Ne izliyorsun kardeşim?
Kanalıma abone olup videoya like attıysanız hadi hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar yine gidiyoruz.
Şimdi müzik.
Hadi gir.
Ben tuvaletimi yapıp geliyorum. Seni özledim. Olamaz, olamaz.
Geliyorsan
Kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne izliyorsun kardeşim?
Seni seviyorum, sana önemsiz. Abla.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyilik yapıyorum.
Teyze.
mi?
Aman korktu işte.
Zeytini dedi.
Ne oluyor be?
Ne yapıyorsun? Kulağını çevireceğim. Anladın?
Anlamadım. Hı? Hı?
Ay. Ama görmüyormuş gibi yapalım. Yapma.
Hı.
Arkadaşlar.
Aman ellerini neden siliyorsun?
Ha?
Oğlum üstüne niye siliyorsun ellerini? Git hele ellerini yıka.
Yok. Ay. Ne diyor? Bu ne diyor?
Teşekkür ederim. Ondan kirli olabilir mi?
Ne bileyim ya.
Oldu büyük oldu. Ha, buldum acıyor.
Bir yaptı. Gel bakayım gel. Otur bakayım. Ya ya.
Şuraya. Çok değil ya.
Gel gel gel. Geç buraya.
Ben göstereyim.
Otur. Ne yapacaksın? Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, şöyle.
Kamera nerede? Ay, göremiyorum.
Burada ya. Bu ne? Ben de video vlog dedik ya.
Hı. Kim yaptı?
Ben de
Kırmızı pembeyi. Ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum abla.
Kardeşin nerede?
Şu an.
Aa, ne güzel geçiyorsun üstünden. En son arkadaşlara da göster, tamam.
Ne oluyor? Kapıyı birisi çalıyor.
Kız gel. Duydun mu?
Ben şimdi git de bak ya.
Aman umurumda değil.
Ben. Kimse yok. Ne oluyor? Ben geliyorum değil mi? Aa, benziyor. Tövbe estağfurullah. O gitti be. Neden geliyor?
Allah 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 Allah.
Kızım bak o kadar temas edip durmayın birbirinize. Maske yok diyorum Asel sen de. Tak şu maskeni, canımı sıkma. Bir daha uyarmayacağım Asel.
Gel bakayım.
Ben korkarım.
Kamerayı da alırız.
Korkarım abla. Abla.
Gel.
Abla.
Gel bak. Gel. Gerek.
Orada, orada abla, orada.
Yok. Ya çarptarım. Evet, telefon.
Ben gördüm orada. Uzaylı. Allah. Abla burada.
Hani ahtapot minnacık bir ahtapot ses çıkarır mı yani?
Gel buraya.
Şundan. Bu sikitim ne dalga geçiyorsun anlamadım.
Ee?
Tövbe estağfurullah.
Al şu telefonu git. Al şu telefonu git.
Kardeşim gel şu bakayım şuraya. Abla. Gel bakayım dedim.
Tabletimi bırak.
Ne tableti? Ne tableti?